Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Minecraft Hardcore Survival'ın yepyeni bölümüne karşınızdayım. Bu bölümde geçen bölümü izlediniz mi? Faydalı mıydı geçen bölüm size? Yani öğrenebildiniz mi bu farmın nasıl yapıldığını, köylü farmının? Ve yorumlara yazarsanız, yani öğrenebildiğinizi yorumlara yazarsınız ya da artık öğrenemediğinizi fikriniz neyse yazarsınız artık. Çok sevinirim. Her neyse, videoya geçmeden like atıp abone olmayı unutmayın. Like attıysanız da çok sevindiğimi bildirmek istedim. Şimdiden teşekkür ederim. Hatırlarsınız ki geçen bölümde şuraya gördüğünüz üzere farm yapmıştık. Şey farmı. Burada bayağı bir köylü birlikte bunlar iç içe girmiş. Ne oluyor orada? Aynen işte bunu yanlışlıkla çıkardım ben bu arada. Şimdi bunu göndereceğim de bunu göndermeden önce içeriye bir tur geri göndermem lazım. Bu arada video kaydını başlatmış mıyım? Başlatmışım. İçeriye bir tur gidecek. Sonra hızlanacak gidecek. Tekrar. Aa, ama dur, sen gitmemen lazım. Senin gitmemen lazım. Dur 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 dur. Heh, tamam, gitmedi zaten. Çok güzel. Buralara biraz daha hızlandırılmış ray koymam lazım. Fakat elimde şu an yok. O yüzden ittire ittire götürüyorum. Maalesef. Tek tek böyle yerlerini ittire ittire götüreceğiz artık. Tamam. Çıktı. İlk köylümüz hayırlı uğurlu olsun. Yerine şöyle yerleşiyor. Hemen geç bakayım. Tamamdır. İlk köylümüz hayırlı uğurlu olsun. Keşke kırmasaydım yanlışlıkla da yere. Şöyle hemen ilk köylümüz hayırlı uğurlu olsun dedik ve ikinci köylümüz için hazırlanıyoruz. Hemen bunu da gönderelim. Hadi hızlandıralım seni. Şöyle bir ikinci köylümüz de yerine yerleşti. Çok güzel. Şöyle bunlar bu arada burada kalmaya devam edecek. Onlar için özel bunları kütüphaneci yapacağım bu arada. Sonra da tek tek bunları ısıttıracağım. Zaten şu anlık elimizde iki tane köylü kalmış. Şöyle hemen sen çık bakayım. Sen gidene kadar ben bunu da getiririm. Hadi bakayım. Tamam. Başka var mı büyüyen? Başka da yokmuş zaten büyüyen. Hadi götürelim şu ikisini. İkisini beraber itiyorum. Heh, tamam, sen burada yavaşladın. Çok iyi oldu. Şu şekilde diğerini de buraya getiriyorum. Ve anlık olarak ilk 4 köylümüz buraya gelmiş bulunmaktadır. Bu arada şeydekini de getireceğim. O tamir köylüsünü hatta en başa koymam gerekiyordu sanırım da. Şimdi onu düzeltiriz. Hatta yok, onu en başa, ama en başa koysam daha güzel olur. Direkt alışırız. Otomatik olarak gelir buradan alırız. O zaman o tamir köylüsünü ben en başa getireceğim. Malum yapacak başka bir şey yok. Sen o zaman şöyle gidiyorsun. Sen şöyle gidiyorsun. Öyle değil böyle. Tamam, bunu da yerine yerleştirdik. Sen şimdi şöyle kalabilirsin. Sen de şöyle geri düzel bakayım. Oradan hemen o tamir köylüsünü de getirelim buraya. Aslında tamir köylüsü buraya gelmesin ya. Tamir köylüsü orada kalsın. Oradan ben... Aha, bu arada bir tane daha büyümüş. Gel bakayım. O tamir köylüsü orada kalsın. Ben buraya yenisini yapacağım çünkü. Hadi sen git bakayım şöyle. 5. köylü dostumuzu da götürüyoruz. Tamam. Şu an sanırım bütün yetişkinleri kullandık. Bunlar için tek tek benim ne yapmam gerekiyordu? Kütüphane yok. Kürsü yapmam gerekiyordu. Ben bunların hepsi için kürsü yapayım şu anda. Hemen gidip kürsü yapalım. Kürsü yapmadan önce bakalım buradaki hasılatımız ne kadar olmuş. O bayağı dolmuş burası, çok iyi. Tam zamanında gelmişiz. O kadar aldığım halde hala envanterim doldu yani. Bayağı kaldı orada. Şurada bunları bir bozdurmak istiyorum ben. Nereye bozduracağım? Şöyle atacağım artık, yapacak bir şey yok. Evet tamam, böyle oluyor. Doğru zaten. Şöyle bir durun bir dakika. Bizim küreğin canı az kalmıştı. Küreğin canını tamir ederiz ama o arada. Şöyle hepsini çevirelim. Aa, yapma, şeker Şekere çevirdim yanlışlıkla. Tamam tamam, vallahi senden alacağım. Hadi gel. Baltada da tamir var. Aa, doğru, baltada da tamir var. Baltaya gitmiyor o yüzden fazla. Hadi indirim yap bakayım. Senden de alayım biraz. Seni de geliştirelim. Bir dakika, ben buna tamir basmışım. Tamam. Stoklarını bitirdim. Stokları tekrardan yenilediler. Tekrardan geldim arkadaşlar. İki gece mi bir gece mi ne geçti? Sana bir gece olabilirim büyük ihtimalle. Şimdi hemen. Hı. Anladım hadi. Sen tükendin, çok güzel. Ay, geri geldin. Seni şöyle bir fullleyelim. Usta ol bakayım. Ne geldi? Solungaç 2. Bağlanma aleti. Sen şaka yapıyorsun değil mi? Bir dakika, neye? Elimde 8 tane kitaplık, bir tane de kürsü var. Bunların hepsini şey yapacağım. Sen büyümüşsün, çok güzel. Sen git bakayım yavaştan. Ben de şunun içine biraz daha bundan doldurayım. Tamamdır. Dur bakayım sen. Sandığa bırakmış olmam lazım eşyalarımı. Sonra bunlar yine çiftleşmeye başladı. Çok güzel. Sınırsız bir şekilde oluyor. Hadi it bakayım. Bu elimizdeki sonuncu köylü, başka şu anlık getirmeyeceğim bu videoda. Orada biraz tekrardan çoğalsınlar, yenilensinler. Şurada craft table'ımız olacaktı. Bakalım kürsü nasıl yapılıyor? Kürsü burada mıydı? Kürsü aynen buradaymış. Ha, basamağa ihtiyacımız var. Tamam. Bayağı bir basamak yaptım. Hepsini yapmama gerek yokmuş açıkçası. Tamam. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tamam, 5, 6. Bunlar meslek buldu. Siz niye bulmadınız hala? Bunun meslek kayboldu. Bak bunda meslek vardı daha demin. Sanırım bug oluyor. O bug'ı çözmem gerek benim. Sen ne verdin tekte? Su adaptasyonu vermişsin. Sen ne verdin? Keskinlik 5 vermişsin. Sen çok iyi. Ne, direkt almam lazım benim. Hadi ama. Şimdi şöyle ki, aa, bu da almış. Bu da demin almamıştı. Yok, bu almıştı pardon. Yok, bu da almamıştı, aynen almışlar şu an. Ha, biraz uzaklaşmam gerekiyor. Umarım yenilenmemişsindir. Ha, biraz acıdı, kalbim acıdı ama şu an bunun sabit kalması için gerekiyordu. Keskinlik 5 önemli bir büyü. Sendeki ne hızlı çekiş, sendeki ne kitap, sendeki ne su adaptasyonu, sendeki ne bu. Tamam. Şimdi ben buraya bir tane bebek zombi getireceğim. Hepsini tek tek ısıttıracağım. Ama bu bölümde sadece büyülerini ayarlayacağız. Bu bölüm sadece öyle olacak. Hadi bakayım. Sanırım benim uzaklaşmam gerekiyor bunun büyü alabilmesi için. İtme. İtme istemiyorum. Böyle güzel bir şeyler gelene kadar ben bunu yapacağım. Süpürücü kenar 1 yok. Hadi güzel bir şeyler ver. Ganimet 3. Ganimetim var zaten. O yüzden geri, ama her köylüden bir tane yapmak istiyorum. O yüzden kalabilirsin sen şöyle. Seninkini kırmayacağım. Silinir misin bilmiyorum. İnşallah silinmezsin. Sen dur şurada. Sen zaten aldık senden. Sen boşsun. Sana güzel bir şey vermem lazım benim. Haydi. Hadi bakayım. Şimdi güzel bir şey verdin. Sonsuzluk. İşte bu. Benim kitabım yok. Tahmin edin neyim var ama. Bir dakika. Şöyle ben yanlış bilmiyorsam bu şeyleri de sonsuzluk ile sonsuz bir şekilde ok kullanımı yapabiliyorduk. Yani bir tane şey oku yaparsam zayıflık oku sınırsız bir şekilde bunları kullanabiliriz. Bu arada sonsuzluk çok iyi oldu. Sen de büyü almışsın. Sen de zaten vardı. Sen de almışsın. Saplama 5. Saplama 5. Ne büyüsüydü acaba? Hiç hatırlamıyorum. Ganimet 3. Sende ne var? Sen boşsun. Böyle hepsini bir güzel ayarlayalım. Ve bölümü de kapatalım bakayım. Şimdi sen çoklu atış. Sana lazım değil. Sen de hızlı çekiş. Seni kırayım. Hadi. Tamam, sen beğenene kadar ben şurada bunlarla ilgileneyim. Ağla boşsun. Sen ne verdin? Sadakat 3 çok güzel.
Şimdi sen kaldın. Vermeyen sen varsın. Sen aldık zaten. Seni de güzelleştirdik. Sen ganimet üstün var olduğu için sıkıntı yok. Saplama 5. Saplama 5 ile sadakat 3'ümüz var. Sadakati kullanır mı bilmiyorum. Sen şöyle artık bir tane beğeneceğim bir meslek. Şöyle bir uzaklaşmam gerekiyor sanırım. Bu meslek almıyor. Bir yöntem deneyeceğim. Eğer işe yararsa işe yaradığını göstermek için size de gösteririm. Şimdi çankları 5'e çektim. Bakalım işe yarıyor mu? Umarım diğerleri silinmemiştir. Sadakat vesaire. Gerçi silinse de buluruz hemen 2 dakika. Yok, maalesef işe yaramıyor. O zaman bu kısmı keseceğiz zaten, görmeyeceksiniz. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ne kadar korkunç bir hava oldu. Bir başka Minecraft videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.